Bursa'nın düşman istilasından kurtuluşunun kırkıncı yıl dönümü merasimle kutlandı. Merasime saat onda Bursa Valisi'nin ve garnizon kumandanının askeri birlikleri teftişiyle başlanmıştır. Daha sonra yapılan geçit törenine malul gaziler, milis kuvvetleri, ordu birlikleri, kız ve erkek izciler, öğretmen okulu talebeleri iştirak etmişlerdir. Bursa tahminlere göre milattan önce ikinci yüzyılda Bitinya Kralı Prusias tarafından kurulmuş, şehre bu yüzden ilk olarak Prusa denilmiştir. Daha sonra Türkiye'nin kurucusu olan Anadolu Selçuklu Meliki Kutalmışoğlu Süleyman Şah, bin seksen yılında bütün civar ülkelerle birlikte Bursa'yı da almıştır. Bursa dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmide düşman tarafından işgal edilmiş, bu işgal iki sene iki ay devam etmiştir. Şehir on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Türk orduları tarafından geri alınmış, bu arada Bursalılar da kahramanca savaşarak Türk tarihine şanlı yeni bir sayfa daha kazandırmışlardır. Geçide son olarak ilkokul öğrencileri ve küçüklerden teşekkül etmiş mehter takımı iştirak etmiş ve halk tarafından dakikalarca alkışlanmışlardır. İzmirli şarkıcı Dario Moreno, Türk halk türkülerini Batı müziği stilinde aranje edip, Türkiye'yi yurt dışında tanıtmak gayesiyle yaptığı gayretlerinin neticesi olarak Basın Yayın ve Turizm Bakanlığı tarafından Hitit Güneşi hediyesiyle taltif edilmiştir. Basın Yayın Genel Müdürü Necat Sönmez'den hediyesini alan Dario Moreno, tahassüslerini belirtmiş, Türkiye'yi doğduğu memleketi yabancı ülkelerde daha iyi tanıtabilmek için elinden geleni yapacağını ifade etmiştir. Türkiye'de ilk defa Ankara on dokuz Mayıs stadında alışılan şekilden değişik bir futbol maçı oynanmıştır. Avrupa'da Fransa ve Almanya'daki Amerikan hava üslerine mensup iki takım Ankara'da bir futbol maçı yapmışlardır. Oyuncuların kıyafetinden topun biçimine ve oyunun kaidelerine kadar alışılmamış bir maç olan Amerikan futbolu rugby'yi meraklı Türk seyircileri de takip etmişlerdir. Bu oyunda hemen hemen bütün hareketler serbesttir. Gaye topu karşı taraf oyuncularına kaptırmadan kale çizgisini geçirmektir. Aralarına yanlamasına yerleştirilmiş bir direkle birbirlerine bağlanmış olan iki uzun direk kale vazifesi görmektedirler. Topun kale çizgisi addedilen çizgiden öteye geçiş şekillerine göre kazanılan puan sayısı da değişmektedir. Amerikan Ligi'ne dahil olup Fransa ve Almanya'daki Amerikan Hava Kuvvetleri arasında yapılan ve Fransa'daki Amerikan Hava Kuvvetleri'nin otuz altıya karşı altı puanla kaybettiği bu maçın hasılatı Türkiye Malul Gaziler Derneği'ne bırakılmıştır.
Ertuğrul Gazi'nin ölümünün altı yüz seksen birinci yıl dönümü münasebetiyle Söğüt'te bir anma töreni yapıldı. Süleyman Şah'ın oğlu olan Ertuğrul Gazi, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda büyük hizmetleri görülmüş bir kumandandır. Sivas civarında Moğollarla yaptığı bir muharebede yenilmek üzere olan Selçuk Türklerine yardım ederek onları mağlubiyetten kurtarmış ve Sultan Alaaddin tarafından Bizans sınırına Uç Bey'i olarak tayin edilmiştir. Böylece Orta Asya'dan gelen Türk kavimlerinden biri olan Kayı kabilesi Söğüt'e yerleşmiştir. Daha sonra Ertuğrul Gazi hudut boyunda Bizanslılarla devamlı muharebeler yapmış, Küçükoğlu tarafından kurulacak olan Osmanlı Devleti'nin temelini hazırlamıştır. Ertuğrul Gazi doksan iki yaşında olduğu halde bin iki yüz seksen bir yılında vefat etmiştir. Ertuğrul Gazi'nin türbesi ve mezarı kıymetli çinilerle kaplanmıştır. Törene senatör ve milletvekilleriyle, muhtelif teşekküllerle derneklerin temsilcileri, civar illerden gelen heyetler, mehter takımı ve kalabalık bir halk kütlesi iştirak etmişlerdir. Söğüt Kaymakamı'nın yaptığı bir konuşmadan sonra toplu halde Ertuğrul Gazi'nin türbesi ziyaret edilmiş ve bunu müteakip Türklerin milli oyunlarından biri olan Cirit oyunu gösterileriyle törene son verilmiştir. Yılda beş yüz seksen bin ton kapasiteli üçüncü Kok Fabrikası işletmeye açıldı. Yılda dört yüz yirmi bin ton kok kömürü istihsalini yüzde yüz elli artışla bir milyon tona çıkaracak olan Karabük üçüncü Kok Fabrikası törenle işletmeye açılmıştır. Yeni tesis ancak ateşlendikten yetmiş gün sonra tam kapasiteyle faaliyete geçecektir. yüz otuz yedi milyon yedi yüz bin liraya mal olan yeni fabrika bir Alman firmasının mütehassısları nezareti altında Türk işçi ve mühendisleri tarafından on dört ayda inşa edilmiştir. Zeynep ve Fatma isimli yıllık toplam kapasitesi üç yüz bin ton olan iki yüksek demir eritme fırınına ilave olarak sondajı tamamlanan ve Aralık ayında faaliyete geçecek üçüncü fırının ısıtılması için bu tesis bir enerji kaynağı vazifesi görecek ve ham demir istihsali yılda üç yüz bin tondan altı yüz bin tona yükselecektir. Bu surette yakın bir istikbalde memleketimizin kok, demir ve çelik istihsali geniş ölçüde artmış olacak. Demir ve çelik piyasasında ucuzluk hakim olacaktır.
Tesis günde bin beş yüz ton kömürü kok haline getirecek, dört yüz elli bin metreküp gaz istihsal edecektir. Alman firmasının genel müdürü açılış konuşmasını yaparken bu modern fabrikanın dünyada bir eşi daha yoktur demiştir. Fabrika Genel Müdürü Karabük üçüncü Kok Fabrikası hakkında teknik bilgi vermiştir. Zonguldak Valisi de Zonguldaklıların ve memleketin böyle bir tesise kavuşmaktan dolayı duyduğu memnuniyetini belirtmiştir. Zonguldak Valisinden sonra söz alan Sanayi Bakanı Fethi Çelikbaş konuşmasında son altı ayda Türk ekonomisinin istikrarlı büyük gelişmeler kaydettiğini ifade etmiş, fabrikanın kısa bir zamanda inşasının tamamlanması için büyük emekleri geçen Türk mühendis ve işçilerine teşekkür etmiştir. Daha sonra kurdele gene Sanayi Bakanı Fethi Çelikbaş tarafından kesilerek fabrika gezilmiş ve yeni tesislerin faaliyete geçebilmesi için ocaklar teker teker ateşlenmiştir.